Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on üç Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba, görüldüğü üzere saatler on dokuz sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Borsa İstanbul'da hafta ortası geride kaldı. BIST yüz endeksi öğlene kadar negatif olsa da öğleden sonra gelen alımlarla pozitife geçti ve günü de dokuz bin üç yüz seviyesinden dokuz bin üç yüz puan seviyesinden günlük bazda yüzde sıfır seksenlik artışla kapattı. Ancak Reeder'da bugün BIST yüzün tam tersi bir grafik gördük. Yani öğleden önce BIST yüz pozitif, negatifti, Reeder pozitifti. Öğleden sonra Reeder gelen satışlarla negatife geçti, kapanışa yakın. BIST yüz ise pozitife geçti ve kapanışını o şekilde yaptı. Reeder'da bugün on dört lira doksan dokuz kuruşluk kapanış seviyesi gördük. yüzde sıfır otuz üçlük kayıp ile düşüş devam ediyor maalesef. Şimdi istatistiki verilerine ve A K D'sine değineceğim. Bir de bu bilindiği üzere borsada işlem gören tipe dönüştürülen lotlar artıyor. Buna yönelik olarak kısa bir sorgulama yapalım. Burada lotlar bitti mi bitmedi mi soru işareti devam ediyor bilindiği üzere. Bu konuya da her videoda değiniyorum. Zira düşüşün temel sebebi bu. Yani yeni lotların borsada işlem gören tipe dönüştürülmesi. E, dünkü videoyu izleyenler bilecektir. Burada dedim ki ilk defa bir aracı kurum dağılımında, yani A K D'de bir toparlanma emaresi görülüyor dedim. Uzun süredir e, düştükten sonra ilk defa hep A K D kötü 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 diyorduk. İlk defa bir toparlanma emaresi var dedim. Ancak dün maalesef dün alımda olan iş yatırım bugün biraz sonra A K D'de göreceğimiz üzere satışa geçti ve bugün yine olumlu bir A K D görmedik maalesef. E, dünkü videoda da vurguladım. Zaten hemen hemen bütün videolarında vurguluyorum. Şirket niye açıklama yapmıyor? Bu lotları sattı mı, satmadı mı, kurumsala mı satacak, tahtadan mı satacak, bitti mi satış? En önemli konu bu diye buna da tekrar değineceğiz biraz önce belirttiğim üzere. İstatistiki verileri ile başlayalım, ardından A K D'sine geçeceğiz. on dört lira doksan yedi kuruş hissenin bugün için gördüğü en düşük rakam oldu borsada. Hissenin gün içi gördüğü en yüksek rakam on beş lira elli iki kuruş oldu. Bu en yüksek rakamı da şuralarda gördü. Saat on onda yukarı bir hamle yapsa da buradan gelen satışlarla görüldüğü üzere alçalan tepeler halinde geri çekildi. Ağırlıklı fiyat ortalamasına baktığımızda on beş lira yirmi kuruş olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da yüzde bir buçuk altında gün kapanışı yaptı. yirmi bir kuruş kadar.
Hacmine baktığımızda kırk dokuz milyon yedi yüz elli üç bin lot bugün hacim yaptığını görüyoruz hissenin. Bunun da T L karşılığı yedi yüz elli altı milyon üç yüz altmış üç bin lira olarak gerçekleşmiş. yedi yüz elli altı milyon üç yüz altmış üç bin T L'lik hacim rakamı ile tüm borsada en hacimli otuzuncu kağıt olduğunu görüyoruz Reeder'ın bugün özelinde. Bilindiği üzere borsada işlem görmekte olan altı yüze yakın hisse var. Bu altı yüze yakın hisse arasında en hacimli otuzuncu kağıt olmuş bugün. Reeder'dan bugün için videoya ben başlarken gelen yeni bir kap bildirimi yoktu. Birlikte bir de ona bakalım. Videoyu çekerken gelirse kaçırmayalım. Ardından da A K D'sine geçelim. Görüldüğü üzere bugün için gelen yeni bir kap bildirimi yok Reeder'da. Son olarak dün endekslerde kullanılan fiili dolaşımdaki pay oranı değişikliği mevcut. Buna değineceğim zaten birazdan. Burada halka açıklık oranı yüzde otuz dört deniyor ama bu sağlıklı bilgi mi, son bilgi mi, pay satışı devam ediyor mu, bitti mi, buna birlikte göz atacağız. on üç Kasım iki bin yirmi dört Çarşamba günü itibariyle Reeder tahtasında alım tarafında ilk sırada Ziraat Yatırımı görüyoruz. altı yüz altmış üç bin lot almış. Yapı Kredi beş yüz altmış beş, beş yüz altmış beş bin lot almış. Garanti beş yüz kırk yedi bin lot, Halk Yatırım dört yüz doksan beş bin lot, Oyak Yatırım dört yüz sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlarında dokuz yüz yetmiş beş bin lot aldığını görmekteyiz. Satış tarafına baktığımızda İş Yatırım dün alımdaydı İş Yatırım anımsanacağı üzere. Bugün iki milyon elli üç bin lot satmış. Bank of America beş yüz doksan dokuz bin lot satmış. Q N B iki yüz elli dört bin lot satmış. Phillip Capital yüz yetmiş bin lota yakın satmış. A bir Capital yüz elli bin lot satmış. Diğer aracı kurumlarında dört yüz yirmi sekiz bin lot sattığını görmekteyiz. Şimdi alış ve satış arasındaki farka baktığımızda diğer kalemi arasında beş yüz elli bin lot kadar fark var. Bu ne demek oluyor? İş yatırımdan ve BOFA'dan çıkan malın beş yüz elli bin lotunun piyasaya dağıldığı anlamına gelir. Aslına bakarsanız artık dört yüz milyon lot civarında hissesi var, e, halka açık konumda. Buralarda beş yüz bin lotun, e, çok bir önemi olmaması lazım ama halen görüldüğü üzere kurumsal yatırımcı hissenin üstüne basmaya çalışıyor. Alım yaparken dahi trade etmeye çalışıyor. Bu sebeple de hissedeki düşüş devam ediyor. Kapanış tahtasına baktığımızda on dört lira doksan dokuz kuruş seviyesinde sadece yüz doksan dokuz lot alım emri olduğunu görüyoruz. on beş lirada kırk sekiz bin lot, on beş sıfır birde yetmiş sekiz bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. E, kapanışta on kademe bazında üç yüz on üç bin lot alım emri var imiş. Kapanışta yine on kademe bazında iki yüz on üç bin lot satış emri varmış görüldüğü üzere. on dört doksana yazmışlar buradaki alımın büyük kısmını. yüz seksen bin lotunu. E, kapanış tahtasının tamamında bir milyon yüz on beş bin lot alım emri. Yine kapanışın tamamında altı yüz otuz altı milyon üç yüz elli beş bin lot satış emri olduğunu görmekteyiz. E, kapanış anı itibariyle.
Buna da değindikten sonra şimdi geçelim e, şu fiili dolaşım oranına. Dünkü gelen K A P bildiriminde halka açık lotlarının e, yüzde otuz dörde çıktığı belirtildi. Ancak bu oran artmaya devam ediyor. Benim aracı kurumumdan edindiğim verilere göre zaten e, tam olarak hesabımızda yansıtmıyor. Şöyle ki şimdi Reeder halka arz edildiğinde geçtiğimiz yıl anımsanacağı üzere iki yüz on beş milyon lot halka arz edilmişti. Son halk, e, M K K başvurularında, yani borsada işlem gören tipe dönüşüm başvuruları vardı anımsanacağı üzere ve onlar hakkında da zaten sürekli videolar çekmiştik. Reeder'dan e, M K K başvuruları geliyor. Milyonlarca lotu borsada işlem gören tipe e, dönüştürecek diye e, videolar çekmiştik. Ve maalesef o lotları satmaya başladılar. Bir kısmını da geçtiğimiz e, haftalarda sattılar ve sattıklarına yönelik olarak da açıklama yaptılar. Ancak e, bu lotların bitip bitmediğine dair şöyle e, Reeder milyonlarca lot borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. üç hafta önce çektiğimiz video örneğin. Yine bunu e, aralıklı olarak birkaç günde bir attılar o ara. E, şöyle birkaç videosu daha olması lazım. Onlara da bir göz atalım. E, Reeder Reeder yirmi yedi milyon lot satı, yirmi yedi milyon lot satışı için daha M K K başvurusu K A P haberi geldi. Daha diyorum zira ondan önce de bir e, başvurusu daha olmuştu. Toplamda iki yüz küsür milyon lotun borsada işlem gören tipe dönüştürülmesi için başvuruda bulunmuşlardı. Yani iki yüz on beş milyon lot, şöyle bu arada biraz e, şey oluyor videoyu buldukça e, parçalı bulutlu oluyor, kusura bakmayın. Reeder milyonlarca lot borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. E, K A P haberi geldi, başlatmışız. Görüldüğü üzere bir ay önceki video. Kısacası bu konuda üç dört video daha önce çekmiştik. Maalesef bu lotların e, satmaya başladılar borsada. O zaman da söylemiştim bu videolarda da, siz bu lotları ne yapacaksınız? Kurumsal yatırımcıya mı satacaksınız? Tahtada mı satmaya çalışacaksınız? Özel emirle birine mi geçeceksiniz diye. Maalesef bu konuda şirketten bir açıklama gelmemişti. Ve dönecek olur isek iki yüz on beş milyon lot halka arzında e, satılan lot vardı. Bu iki yüz on beş milyon lotun ardından iki yüz küsür milyon lot daha borsada işlem gören tipe dönüşüm duyuruları geldi. Yani toplamda piyasadaki senet sayısı şu anda aracı kurumumda dört yüz kırk altı milyon beş yüz yetmiş altı bin adet olarak görünüyor. Bununla birlikte fiili dolaşım oranı da yüzde otuz yedi virgül doksan sekize çıkmış görünüyor. Peki dün bize K A P üzerinden gelen bilgide ne deniyor? yüzde otuz dört deniyor. Yani aracı kurumumuzun bize verdiği bilgiyle arasında yüzde dörtlük bir fark var. Üstelik bir de şu durum mevcut. Fiili dolaşım senet sayısı üç yüz altmış milyon sekiz yüz elli bir bin diyor. Yani arada halen bir seksen altı milyon lot, seksen altı milyon lot görünmekte.
kırk buradan, kırk altı da buradan seksen altı milyon lot. Bu seksen altı milyon lotu sattınız mı, satacak mısınız? Dünkü sorduğum gibi, onlarca videoda sorduğum gibi bu konuda şirket açıklama yapmalı. Kurumsal yatırımcıya mı satacaksınız, yabancıya mı satacaksınız? Tahtadan mı satmaya çalışacaksınız? Bunları neden soruyorum? Çünkü dünkü videoda da belirttiğim üzere bunu bilmeden maalesef hisse şuradan dönecek, dibi şurası gibi bir e, öngörüde de bulunamıyoruz. Halka açılan lotları, M K K başvurusu yapılan, borsada işlem gören tipe dönüştürülmek için başvurulan lotların satışı bitti mi bitmedi mi? Şu anda Reeder hissesinde en önemli konu bu. E, ve T artı iki nedeniyle takasta da net olarak bunu göremiyoruz. Bilindiği üzere T artı iki kuralı var. Takasa e, yapılan işlemler iki gün sonra yansıyor. Peyderpey satıldığını görmekteyiz ama tüm lotlarında bitip bitmediğini açıkçası net olarak şu anda anlayamıyoruz. Şirketin bu konuda net bir açıklama yapması gerektiğini düşünüyorum. İstatistiki verilerden bahsettik, A K D'sinden bahsettik. Ee, en önemli husus buydu. Buna e, değinmek istiyordum bir kez daha. E, şirketin bu konuda açıklama yapması lazım. Bunun haricinde grafiğine bakıp şöyle olacak böyle olacak diyebilecek bir nokta bırakmadılar. Zira teknik göstergelerin tamamında hareketli ortalamaların altında maalesef. Aylıkta öyle, haftalıkta öyle, günlükte öyle, dört saatlik bütün daha alt zaman dilimlerinde iki saat, saat, yarım saat, on beş dakika hareketli ortalamaların altında. E, sürekli peyderpey geri çekiyorsunuz. Tamam, bir yerden dönecek ama bu nereden döneceğini yatırımcı kestirebilmek için e, satacağınız lotlar bitti mi bitmedi mi bunu öngörmesi lazım. E, şirket yatırımcılarına bu konuda bir açıklama yapmalı diye düşünüyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu sıkıntılı süreç bir an önce sona erer ve Reeder yatırımcısının yüzü güler. Zira yatırımcısını bir hayli mağdur etmiş durumda. Bir yandan enflasyon artmaya devam ediyor. Bir yandan sadece Reeder'da da değil, onlarca hatta yüzlerce hissede yatırımcı zararda bekliyor maalesef. Sonra da diyorlar ki borsaya niye yatırımcı gelmiyor? Ee, insanlar borsadan soğuttuktan sonra maalesef e, şirketlerimize zor yatırımcı bulunur. O nedenle hem şirketlerin hem de Borsa İstanbul yönetiminin daha duyarlı olması gerektiğini düşünüyorum. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. E, mutlu akşamlar. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Ki hisseleri istediğiniz zaman satabilirsiniz. Zorunda kaldığınız için değil. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.